Değerli izleyenler ve değerli dinleyenler, ben Deniz Mehmet Ali Sarıbaş ve yanımda da Ali Ekinci, Gaziantep'li Ali Ekinci bulunuyor.
Zoonoz hayvan hastalıkları üzerinde konuşacağız.
Evet, bugün hayvanlardaki bir takım hastalıklar üzerine konuşacağız. Ali Bey kendisi zaten veterinerlik okuyor ve bunun üzerine çeşitli çalışmaları var. Tabii ki kendisine de soralım. Ali Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Mehmet Ali Bey.
Biraz daha mikrofona yakından konuşursanız seyircilerimiz sizi daha iyi duyabilir.
Hı hı. Heh, tamam.
Nasılsınız? Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Ya hayvanlardaki hastalıklar hakkında bugün konuşmak üzere sizi çağırdım.
Evet.
Yani hayvanlarda aslında en korktuğunuz hastalık nedir? Onu bir öğrenebilir miyiz?
Ya en korktuğumuz hastalık yani şu malumunuz pandemi sebebiyle de hepimizin baş belası olan koronavirüs bağlı olduğu viral hastalıklar yani.
Hı. Hı.
Biliyorsunuz ki bu koronavirüs de yani viral bir hastalık ve hayvanlardan bulaştığı söylentileri var.
Yani bu koronavirüs sadece insanlar değil, aynı zamanda hayvanları da mı etkiledi?
Hayvanlarda da var.
Hayvanları da etkiledi.
Tabii hayvanlarda da bu koronavirüs var.
Onlarda da böyle enfeksiyonlara ya da nasıl diyeyim büyük etkilere neden oluyor mu?
Pandemilere.
Onların da hayatlarına mal oluyor mu? Yani onlara da ölmesine sebep oluyor mu?
Tabii hayatlarına da mal oluyor. Ama böyle insan kadar bulaşıcı bir yönü yok. Mesela onlarda da ölümler oluyor yine.
Hmm.
Onlarda da ölümler oluyor.
He, maalesef.
Kedilerde olsun, ineklerde olsun, atlarda olsun hepsinde koronavirüs var yani.
En çok hangisine bulaşıyor mesela? Onun hakkında bir şeyiniz var mı? Yani araştırmanız ya da bir çalışmanız var mı?
Yani sığırlarda daha çok sığır ve pet hayvanlarında daha çok görülmekle birlikte yani daha çok çalışmalar bunlar üzerinde yoğunlaşmıştır.
Hangisini? Sığırlarda yani.
Evet, evet.
Hmm. Köydeki çiftçi amcalara buradan sesleniyoruz. Hayvanlarınıza dikkat edin. Herhangi bir sıkıntı olabilir.
Ya tabi onlara desek yine koronavirüs hayvanlarda da bulaşıyor. Oğlum dalga mı geçiyorum ben ne der yani.
<laughs> Tabii bunlarla yüzleşmek gerekiyor.
Yani ben mi bulaştırıyorum onlara der.
<laughs> Evet. Maalesef, maalesef ki bazı insanlara bunları anlatamayabiliyoruz.
Hı hı.
Peki sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Onlardan bahsedelim. Cerrahpaşa'da okuyorsunuz sanıyorsam.
Evet, evet.
Nasıl, zorlayıcı mı dersler? Veterinerlik seçmek isteyen gençler vardır. Onlara da bir buradan en azından yol gösterici niteliğinde olsun.
Hı hı.
Tavsiye eder misiniz bu bölümü?
Tabii tavsiye ederim. Çünkü öncelikle bizim bölüm yani insan sağlığı, hayvan sağlığı ikisini birbiriyle bütünleştirmiş bir bölüm. Yani sadece tıpta mesela insan sağlığı ama bizki hem insan sağlığı hem halk sağlığı, toplum sağlığı, hayvan sağlığı hepsi içinde var yani.
Okumanın zor olduğunu söylüyorlar yani veterinerliği.
Tabii tabii zor, zor.
5 yıl mı okuyorsunuz siz?
5 yıl, 5 yıl.
5 yıl. Cerrah edasıyla bir okuma gerçekleştiriyorsunuz.
Tabii, tabii.
Hayatınızın 5 yılı gidiyor. Değer mi sizce? Toplumda şöyle bir önyargı vardır. Mesela tıp okuyan birisi ise mesela öğrenci ya da çocuğunuz tıp okuyorsa hep ona iyi gözle bakır. Tıp okuyor diye. Ama ne bileyim veteriner falan olunca ya ne de olsa işte affedersiniz bok bok püsüre gidecek.
Hayvan doktoru. Eh,
Yani burada da yapıyordun, köyde de yapıyordun aynı şeyleri gibi aslında şeyler tepkiler alıyorsunuz.
hı. Yani böyle tepkiler maalesef ki alıyorum.
Yani bir
Mesela diyorlar
ama siz olmasanız da yani sonuçta o çiftçi onu yapamayacak.
tabii, tabii,
Yani veteriner olmasa hayvanlar ya ölecek ya telef olacak.
tabii.
Yani bir şekilde hem vazgeçilmez hem de çocukların onu öyle olmasını istemiyorlar mesela.
Hı hı.
Öyle İnsanlar maalesef.
Ya ama mesela bunun çiftçi yani çiftlik veteriner hekimliği olduğu yönü kadarıyla pet veteriner hekimliği yani kedi köpek, ondan sonra gıda alanında olsun hakeza, ondan sonra mikrobiyoloji alanında çeşitli laboratuvarlarda, ondan sonra gıda kontrol laboratuvarlarında tutun da askeriye kadar polis o eğitimini gördüğünüz köpeklere kadar yani birçok alanda hepsinde yani etkiliyiz. Mesleğimizin çalışma alanı o kadar geniş ki aklınıza hayalinize gelmeyecek kadar genişlikte.
Ha, öyle diyorsun.
Çok geniş ama. Ya bu öğrencilerimizin kendi isteğine bağlı yani çiftlik veteriner hekimliği yapmak isteyenlere. Ama onlara daldırmasınlar yani. Çünkü illa bu ülkemizdeki hayvanlara da bakacak birilerinin olması lazım yani.
Ha, tabii ki.
Tabii. Severek yapıyorlarsa yapsınlar yani.
Yani mesela bugün bir çiftçinin çocuğu, besicinin çocuğu okuyup veteriner olup sonuçta ailesine gidip ailesinin çiftliğinde yardımcı olabilir ya da kendi çiftliğini kurup hem orada veterinerlik yapar hem de çevredeki insanlara parayla yardıma gider.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Aslında parayla yardım pek uyuşmadı ama olsun yani burada başka sözcük.
Hı hı. Ya bir nevi öyle yani.
<laughs>
Bilgimizi paraya dönüştürmek yani.
Evet tabii ki 5 yıl boşuna okumuyorsun sonuçta yani.
Onların tabii onların bize ihtiyacı var, bizim de onlara ihtiyacımız var yani.
Kimse size bedava. Tabii ki yani şey al gülüm ver gülüm.
Aynen, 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 aynen.
<laughs> Yani kazan kazan.
Hı hı.
Peki puanlar ne durumda? Siz sayısaldan giriyorsunuz sanırsam.
Evet, sayısaldan giriyoruz.
Yerleştirme oranınız kaçtı? Şey sıralamanız kaçtı daha doğrusu?
Yani şöyle diyebilirim, bu sıralamam benim sıralamam 56 bindi. Çünkü öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki yani veteriner hekimlik bölümüne acayip bir rağbet oluyor şu anda.
Hmm.
Bu önümüzdeki önceden birkaç yıl öncesinden bu yana kadar acayip bir rağbet oluyor yani. Hem sağlık bölümü olması amacıyla hem bu pandemilerin nedeniyle yani zoonoz hastalıkların nedeniyle hem dediğim çalışma alanı o kadar geniş ki ne yani o kadar çalışma alanı çok geniş. Bir de insanlar yani kendi işini kurabilme imkanı var. Oldukça rağbet artıyor. Yani benim şeyime gelecek olursak ben 56 bin sıralama yapmıştım. O zaman da Ankara Üniversitesi de geliyordu, İstanbul Üniversitesi. Aklınıza gelebilecek hepsi geliyordu yani veteriner fakültesinde. İstanbul'dan yana tercihimi kullandım.
Neden İstanbul? Yani belirli bir sebebi var mı? Geçerli bir sebebi.
Ya belirli bir sebebi yani
Gaziantep size dar mı geldi? Yani niye Gaziantep Üniversitesi değil? Niye Şırnak Hakkari Üniversitesi değil de orası?
benim İstanbul'u tercih etmemin sebebi adı yani.
Van 100. yıl niye değil? Van 100. yıl.
Çünkü yani açık ve net konuşmak gerekirse Türkiye'de 34-35 tane veteriner fakültesi var ve bunların çoğunda maalesef profesör bile yok, yani dersleri profesörler bile vermiyor. Yani bizim üniversitemiz yani uluslararası çapta tanınmış bir üniversite olduğu için ben bunun için seçtim. Diğer yanlardan da yani bir eğitim kalitesinin daha yüksek olduğunu, diğer yani bunu etkileyen başka sebepler de yani bir nevi insanlara belki iyi olmayabilir ama denizi var. Bunun için Ondan sonra dediler ki Ankara'nın havası soğuktur. Sen yapamazsın.
Evet. Bana da Silivri hakkında böyle demişlerdi.
Bun he.
Nasıl söyleyeyim?
Ama o bir espriydi ya. Silivri soğuk olur derler yani.
Şimdi dinleyicilerimiz belki kaçırmış olabilir. Arkadaşımız yani Ali Ekinci Cerrahpaşa Üniversitesi'ne, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa kampüsü olarak geçiyor ya da Cerrahpaşa, yani şu an tam o ayrımı bilmiyorum yani.
Evet, evet. Ya
İstanbul Üniversitesi'ne bağlıydı, şimdi değil yani, ayrı bir üniversite.
önceden onun ayrımını da yapalım. Önceden bu İstanbul Üniversitesi'nin bünyesi altındaydı veteriner fakültemiz ya diğer bütün yani bu Cerrahpaşa adı altında geçen bütün fakülteler İstanbul Üniversitesi'ne bağlıydı.
Cerrahpaşa.
Sonradan devletimiz bazı nedenlerden dolayı ayırmak zorunda kaldı. Bizki de İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa. Yani yine ona bağlı, yine kurum kuruluş tarihi hepsi aynı, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa diye geçiyor yani.
Ama sonuçta kalitesinden bir kayıp yaşamadı yani sonuçta İstanbul Üniversitesi kadar adı olan bir üniversite.
Tabii yok kalitesinden. Evet. Tabii şöyle bir kayıp yaşadık maalesef. Bu 2019'da bir deprem oldu Avcılar bölgesinde maalesef.
Evet, maalesef biz de hissettik.
Bu bizim fakültemiz yıkıldı. Maalesef o yönden çok acı bir kayıp yaşıyoruz. Bazen Hadımköy, he, bazen Büyükçekmece yerleşkesine, bazen Avcılar yerleşkesine gitmeye gidiyoruz.
Geçmiş olsun. Çok acı yani, anlayabiliyorum sizin acı kaybınızı.
Yani Allah razı olsun hocalarımızdan, elinden gelen eğitimde hiçbir aksaklık yaşamamamız için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Biz de biraz yani katlanıyoruz. Çünkü diyoruz İstanbul Üniversitesi'dir ne de olsa. Nerede eğitim gördüğün önemli değil. Nasıl eğitim, kimden eğitim aldığın önemli diyoruz.
Biraz da insana bağlı aslında yani eğitim alan kişiye.
Tabii, tabii,
Şimdi sen alıcını kapatırsan verici ne kadar yüksek güçte verirse versin bir şey alamaz.
tabii. Hı hı.
Tabii gençlerimiz bu açıdan çok önemli.
Aynen, aynen.
Değerli dinleyenler, bugün podcast serimizin ilk bölümünde Ali Ekinci ile beraberdik. Ali Ekinci veterinerlik okuyor. Tekrardan dillendirmekte fayda var.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim?
Ha, tabii.
Veterinerlik değil de veteriner hekimlik.
Veteriner hekimlik.
He, veterinerlik der ki yani veteriner hayvan demek yani aslında hayvan hekimliği veteriner yani Latince'de veteriner hayvan demek.
Tamam, özür dilerim. Hangi dilde veterinerlik hayvan demek? Latince'de. Ha.
Veteriner hayvan yani evet, evet, evet,
Yani ben hayvanlık okuyorsunuz mu demiş gibi bir şey oldum. Yani özür dilerim yani. Veteriner hekimliği.
evet.
Evet. Ali Hekim.
Siz de sayın dinleyenler lafınızı kestiğim için özür dilerim.
Yani pardon.
Yani veteriner derken yani meslektaşlarımıza veteriner hekim diye hitap ederseniz çok iyi olur. Yani onlar size bir şey söylemez tabi ama veteriner demek hayvan, binek hayvanı demek. Biz de hayvan hekimiyiz yani veteriner hekim, hayvan hekimi.
Dinleyicilerimize buradan uyaralım. Yani yarın bir gün kızgın bir veteriner hekimine denk gelirlerse yani sıkıntı çıkabilir.
Aynen, aynen.
Biz buradan uyaralım.
Aha, aynen, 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 aynen.
<laughs> Değil mi Ali Bey? Evet, Ali Bey'e tekrardan teşekkür ediyoruz. Bize verdiği değerli bilgilerden dolayı konuşamadım. Çok heyecanlıyım. Ali Bey'in karşısında konuşmak gerçekten çok zor.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Ali Bey'e buradan teşekkür ediyorum. Sizin son söylemek istediğiniz bir şey varsa kapatıyoruz.
Mehmet Ali Bey sağ olasınız. Beni buraya çağırdığınız için, beni buraya kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Bundan ötürü size çok teşekkür ediyorum. Bir de dinleyicilerimize hayvanları açısından yani veteriner hekimleri hiçbir zaman yanlarından eksik etmesinler.
Güvensinler değil mi bir de yani sonuçta?
Güvensinler yani güvensinler. Çünkü onlar tabii tabii.
Nasıl ki tıpta doktorlara güveniyorsak veterinerlikte de veteriner hekimlerine güveneceğiz.
Hı hı. Çünkü ya bazı meslektaşlarımız işin ehli olmayabilir ama sonuçta 5 yıl bir zorlu bir eğitimden geçiyoruz. Yani öyle yatarak bu eğitimi yani tamamlayamıyoruz. O elimizde diploma varsa demek ki o adam bir şey biliyor.
Yani onun bilgisine güvenin ve onun bilgisinden eksik kalmayın yani.
Evet.
Sağlıcakla kalın.
Teşekkürler Ali Bey. Değerli dinleyenler, podcast serimizin bugünkü sonuna geldik. Diğer gelecek konuğu isterseniz hangi bölüm olmasını istiyorsanız siz belirleyip bize mail atabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. İyi günler diliyorum efendim.
İyi günler. Sağlıcakla kalın.